Şu arka planın artık değişmesi için dua edeceğim. Herkese yeniden selamlar dostlarım. Bir sorucevap videosunda daha beraberiz. Bu ikinci videom olacak sanırım. Eğer ilkini izlemediyseniz hemen şuradan izleyebilirsiniz. Orada da daha çok beni tanıyın, burada ne yapıyorum, ne ediyorum üzerine sorular yanıtlamıştım. Bu sefer birazcık daha kişisel, birazcık daha sohbet tadında, sizden gelen ortaya karışık, böyle hem dertleşmeyle hem sizin merak ettikleriniz üzerinden bir e, sohbet havası olacak aslında. Size yanınıza bir çay, kahve bir şeyler alın ya da atıştırmalık. Beraber e, sohbet edelim. Hadi başlıyoruz. Şimdi ben soruları e, bilgisayarımdan okuyacağım size. E, zaten ekranın e, şu köşesinde bir yerine de zaten size de koyuyor olurum. Oradan da takip edersiniz. Bu arada lütfen yanıtlayamadığım <laughs> sorular için bana kızmayın. Çok fazla soru gelmiş bu arada. Çok teşekkür ederim. Çok merak ettiğiniz şey var. Hatta aynı kişiden dörder beşer tane soru gelmişti birçok insanda. Bir takipçim demiş ki beş yıllık ilişkide bir yıldır çok ilgisizim, çalışıyor, zamanım yok diyor. Sen ne düşünürdün? Bence ilişkide en önemli şey ilgi bu arada arkadaşlar. Yani benim için en azından öyle. Çünkü ben e, ilgisiz kalmaya tahammül edemiyorum. Hayatımdaki insan bana ilgi göstermeyecekse zaten e, neyi paylaşıyor olabiliriz? İlgisiz insan her zaman için kaybetmeye mahkumdur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü ilişkilerde karşı tarafın ilgisizliği sizin de ilginizi kaybetmenize neden olur. Bu yüzden partnerlerin her iki tarafı da e, beslemesi gerekiyor bu anlamda. Yani onunla ilgili olmak, bakın böyle saçma bir ilgiden asla bahsetmiyorum. Onun her şeyiyle ilgili olmak, onu fark etmek, onun var olduğunu bildiğini hissettirmek bence çok önemli. İşim var, yoğunum demek bence bir bahane değil. Evet, bazı insanlar çok yoğun ve bazı şeylere zaman bulamıyor olabilirler. Ama e, o kadar kalabalığın içerisinde sana bir zaman oluşturmuyorsa bil ki bu ilişki zaten zamana yayılıyordur. Yani bu beş yıllık ilişkinin aslında beş yılı dolu dolu bir beş yıl değil, arta kalan zamanlarda beraber geçirdiğiniz bir andır diye düşünüyorum. Kimseye buradan hani ayrıl, kurtul, arkandayım asla demiyorum ama bence ilişkideki en önemli şeylerden bir tanesi ilgidir. Ben ilgisiz biriyle yapamazdım arkadaşlar. Yani benim, benim ilgim kayardı. <laughs> Ve aynı kişiden tekrar e, benzer bir ilişki sor- sorusu gelmiş. Sence sağlıklı ilişki nasıl olmalı, nedir olması gereken? Söylediğim gibi kesinlikle ilişkide olması gereken şey ilgi arkadaşlar. İlgi, saygı ve bence ben şuna inanıyorum. Bazı insanlar ilişkide sevgi olması gerektiğini, aşk olmaması gerektiğini düşünüyorlar ama bence aşık olmadığınız zaman ilişkiyi daha az tolere ediyorsunuz.
Bunu e, birazcık şöyle kendinizi düşünün. Taraflardan hangisi daha yoğun duygular hissediyorsa ilişki için daha fazla şey yapıyor. Aşk insanı geliştirir, aşk insanı bir şeylere zorlar. Hiç yapmam dediğin şeyleri yaptırtır size. Ve aşk ve tutku olduğu zaman partnerler arasında ya o ilişkide her şeyi yapabilirler. Her iki taraflıysa hele o ilişkinin sürmeme ihtimali zaten yok. Bence tutkulu olduğunuz e, insanlarla birlikte olmaya çalışın. Çünkü öbür türlü bir insanı sadece merhametli olduğu ya da sana iyi davrandığı için de sevebilirsin ama aranda farklı bir elektrik olmalı diye düşünüyorum. Bir de ben insanları kategorize eden biriyim mesela. Yani bir insana baktığınızda onunla arkadaş olmayı değil de partner olmak için heyecanlanıyorsanız bence daha doğru bir ilişki. Çünkü sadece arkadaş olabileceğiniz insanla zoraki bir ilişki içerisinde olduğunuz zaman bence kanka ilişkisinin sadece eve taşınmış versiyonu gibi geliyor bana. Kendiniz hakkında yüzde yüz dürüst olun. Yani çıplak gidin, açık gidin. O açıklıklara rağmen seni kırmıyorsa, dökmüyorsa, seni o zayıflıklarından vurmuyorsa hayatın boyunca arkanda duracaktır zaten. Ve insanlara açık gitmekten de bu kadar korkmayın. Ve son olarak şunu eklemek istiyorum. Şöyle bir denge var. Taraflardan ikisinin de baskın olması ya da ikisinin de pasif olması bence ilişkiyi sürdürmüyor. Benim babamın bir lafı vardır. Bir ipte iki cambaz oynamaz diye ya da bir evde iki patron olmaz diye. Next. Bir ilişki sorusu daha. Eşinle kavgalarını nasıl kontrol ediyorsun? Çocuk istiyor musun lütfen vloglarını arttır. Bu arada vloglarını arttır ve çocuk istiyor musun soruları da inanılmaz fazlaydı. Hem de total bir cevap olmuş olsun. Öncelikle e, bence ilişkide kavga olması gereken bir şey. Çok sevdiğim bir insandan e, duyduğum bir e, söz vardı. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Kavga etmeyen iki çift bir evde yaşayan iki pansiyonist gibidir diye. Aslında kavga bir iletişim şeklidir. Yani tabii ki toksik bir ilişkiye dönmesin, birbirimizi gırtlaklamayalım ama e, kavga aslında bir çeşit iletişim şekli ve bence ilişkide olması gereken bir şey. Yani bu asla yanlış bir şey değil. E, ama genelde ben uyumlu bir insanım arkadaşlar. Ben kavgadan ve gürültüden çok hoşlanan bir tip değilim. Ama e, benim de bir inat damarım var ve bazen bazı konularda kendimi haklı gördüğümde, düşüncelerimi inanılmaz savunduğumda asla geri vites atmıyorum ve o noktalarda da çok çatışabiliyoruz mesela. Ama bu kavgalarda e, şöyle bir şey oluyor. Eğer ki belli bir noktada o kavga bitmiyorsa ve artık saygısızlaşacaksan, yani o nokta aşılmak üzereyse bunu ön sezmeniz lazım ve hemen geri vites yapmanız gerekiyor. Hatta bana kalırsa birazcık uzak durmak, ki bu benim için çok zor bir şey. Ben bir şeyleri anında çözmeyi seven bir insanım ama kavga esnasında uzak kalmayı, birazcık sakinleşmeyi, geri adım atmayı ve aslında partnerimi ne kadar sevdiğimi, onunla olmak istediğimi Ve her şeyin yolunda olduğunu ve şu an onu kırmamın aslında çok gereksiz olacağını kendime hatırlatıyorum. Bu sayede o saygı duvarı asla yıkılmamış oluyor ve bence saygı kırılmadığında her kavgadan sağlam çıkarsınız. Ama kavga esnasında bazı söylediğiniz sözleri geri alamazsanız emin olun bir sonrasında daha ağır, bir sonrakinde daha da ağır derken birbirinizin içinden geçersiniz ve o ilişkiyi aslında bitirmeye doğru ilerletiyor olabilirsiniz. Çocuk istiyor musun sorusu da şöyle, şu anda istemiyorum arkadaşlar. Yani çünkü şu an gerçekten hayatımda hani bir çocuk eksikti yani öyle o noktadayım. Ben çok e, anaç bir insan olduğumu düşünmüyorum ama sahip olduğum şeylere çok sıkı sahip çıkan bir insanım. Yani köpeğimle olan ilişkimi bile insanlar gördüğünde bana şey diyorlardı. Sen hani çocuk sahibi olsan kim bilir nasıl olursun diye. Evet, biraz e, abartıyorum ki benim sorumluluğumda olan bir şeyse affedersiniz bokunu çıkarıyorum yani. O yüzden anne olma noktasında biraz endişelerim var kendimle alakalı. Çünkü onu ben hayatımın merkezine koyarım. Onu hayatım yaparım ve şu anda bunu istiyor muyum? Hayır. Terazi burcuyum. Ben bugün böyle söylerim, yarın başka düşünürüm. O yüzden belki ileriki zamanlarda ama sanırım şu an değil. Yani bir tane sorumuz var. Sevgilim beni sosyal medyasında asla paylaşmıyor. sekiz ay oldu. Ne yapmalıyım? Ee, yani bence e, sosyal medyayı çok ciddiye almamamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer sosyal medyada içerik üreten bir insansa ya da buradan mesleğin, mesleğiyle ilgili para kazanıyorsa, e, buradan ulaşıyorsa müşterilerine vesaire. Evet, bence de özel hayatını paylaşmaması çok doğru bir karar. Yani bunu sordun mu bir kere, bir de bu da çok önemli. Hani beni neden paylaşmıyorsun sorusuna ne cevap verdiği de bence çok önemli. Ee, ya da ne bileyim sosyal medyayı çok aktif kullanan birisi değildir. Sadece insanları takip etmek için kullanıyordur. Paylaşmaması çok normal. Ha ama bunların hiçbirini karşılamıyorsa ve e, gayet aktif biri ise, kişisel bir hesabı varsa, her şeyini, hayatını paylaşıp seni paylaşmıyorsa bence burada bir sıkıntı var. Bence sen bunu bir sor. <laughs> Yani bunu bir sorun. Hep bahsettiğim gibi yani. Bence ilişkilerinizde açık olun arkadaşlar. Karşınıza alın ve konuşun. Next. Evet, C C Z ile nasıl tanıştınız sorusu. Artık bunu anlatıyorum. Bu arada bu birazcık uzun olabilir. Ee, eğer ki burayı çok sıkılırsanız direkt şöyle atlayabilirsiniz. Atlayabileceğiniz dakikayı da size yazacağım. Yani resmen hizmette sınır yok. Şimdi arkadaşlar ben birçoğunuzun bildiği üzere daha önceden e, McFit'te çalışıyordum. Ama çalışmadan önce de ben McFit'te bir e, üyeydim. Yani normal spor yapan bir bireydim. Biliyorsunuz ki McFit'lerin birçok şubesi var. Sadece İzmir içerisinde bile birçok şubesi var. Benimki e, Ege Perla şubesiydi. Yani ben Bayraklı'da oturuyordum o dönemlerde.
Ve e, aslında Gold üyeydim ve bütün e, kulüpleri kullanabiliyordum. Dönem dönem Alsancak'ta işim olduğu zaman da Alsancak Kıbrıs Şehitleri Şubesi'nde kullanıyordum. Ama asla Cemre'yi orada çalışırken görmemiştim. Çünkü Cemre de o dönemde Alsancak e, Şubesi'nde antrenör olarak çalışıyormuş. E, ama biz hiç karşılaşmamıştık arkadaşlar. Daha sonra İzmir depremini hepiniz biliyorsunuzdur. O depremden sonra e, büyük bir sel baskını oldu. Alsancak şubeyi sel bastığı için kapatmak zorunda kaldılar ve bir, ciddi bir tadilata girdiler. Dolayısıyla oradaki antrenörlerin e, çalışabilmesi için bir kulübe ihtiyaçları vardı. En yakın şube de Ege Perla şubesiydi ve onlar bizim kulübümüze geliyorlardı ve inanın ben bundan çok rahatsızdım. Çünkü Ege Perla kulübü büyük bir kulüp değil ve iki kulübün üyelerini, hocalarını, derslerini kaldırabilecek boyutta olmadığı için spor yaparken aşırı bunalıyordum. Ama biz hala Cemre ile karşılaşmamıştık. Çünkü Cemre, ben kulüp işte açılana kadar üyelerime ara verdim. Daha sonra başlayacağım moduna girmiş aslında. Öğrencisi artık lütfen Cemre spor yapmam lazım. Ne olur sadece benim için de olsa bir saat benimle ders yap demiş. Perla şubesine gelmiş. Yani aslında birazcık kader çarkı gerçekten dönmüş. Ben de normalde asla o saatlerde antrenmana gitmem ama benim de o gün o saatte antrenmana gideceğim tutmuş kısacası. Ben spor salonunda yürürken uzaktan işte McFit tişörtü içerisinde Cemre'yi gördüm ve dedim ki bu ne? <laughs> Şimdi bu hikayeyi size iki göz arasında anlatacağım. Yani hem benim tarafımdan hem onun tarafından. Onu fark ettiğim anda aslında o da beni fark etmiş ve o da benim için aynı cümleyi kurmuş. Ve yanındaki kadın öğrencisine yakın olduğu bir arkadaşı aynı zamanda. Of kıza bak işte çok güzel kız değil mi falan deyip beni kesiyorlar. Ama ben o esnada şöyle düşünüyorum. Yanındaki kadın gerçekten çok alımlı bir kadın. Ve araları samimi olduğu için böyle tipik işte antrenör işte öğrencisine yürüyor. Üf, ne salak çocuk, ne yavşak modundayım, tamam mı? Gerçekten kendi kendime bir de kıskanıyorum onu yani. <laughs> O yüzden de yanaşmadım ben Cemre'ye ve böyle triplerdeyim kendimce. Şapkam var, kulaklığım var. Hiç böyle umursamıyorum, takmıyorum onu ve o gün o şekilde bitti arkadaşlar. Hiçbir şekilde temasa geçmedik. Ertesi gün görmüş ama ben onu görmedim salonda. Tekrar gelmiş aslında. Ve ben aslında onun varlığına hiç haberim yoktu. Ve işte antrenmanımı bitirdim. Aşağı indim, işte giyindim, ettim, çıkacağım. Perla şubesi bir A V M'nin içinde ve en üst katta. Ee, bir asansör var. Asansörün böyle bir cebi var. Yani böyle direkt dümdüz asansöre gidip asansör kapısını göremiyorsunuz. Böyle bir karanlığın içine giriyorsunuz ve şu şekilde geçiyorsunuz. Ve asansör çok sık gelmiyor. Dolayısıyla ben de e, ışığının açıldığını gördüm. Yani kapılarının açıldığını gördüm ve koşarak e, asansöre yetişmeye çalıştım.
E, ve tam o sırada kapı kapanıyordu ve Cemre'nin yanında bir erkek öğrencisi vardı. <laughs> O da e, benim geldiğimi görünce bana kapıyı açmaya çalıştı. Yani böyle bir gereksiz bir efor içerisine girdi. Ben de diyorum ki Cemre'yi gördüğüm için çok utandım ve o asansöre binmek istemedim ve dedim ki tamam hani gerek yok, açma lütfen. <laughs> Ondan sonra Cemre böyle filmlerdeki gibi, dizilerdeki gibi böyle çok cool bir şekilde asansörün açma düğmesine dokundu ve çok sakin bir şekilde o kapı böyle açıldı. Ve ben de artık kapı açılmışken girmek durumunda kaldım ve asansörün kenarına pustum arkadaşlar. Çünkü Cemre bildiğiniz üzere gerçekten çok iri bir adam ve e, ürktüm. Gerçekten ürktüm ve aşırı utanıyorum. Çünkü ben çok utangaç bir insanım arkadaşlar ilk temasta sandığınızın aksine. Yani o katlar bitmek bilmedi arkadaşlar. Ben eksi birinci kata inecektim çünkü Migros'a uğrayacaktım. Onlar da eksi ikiye basmıştı. Eksi ikinci katta otopark arkadaşlar. Yani arabalarına gittiklerini ben anladım. Ama eksi birinci katta ilk ben indiğimde arkamdan bir ayak sesi geldi ve ben hızlanmaya başladım. Çünkü arkamdan geldiğini düşündüm. Bu arada A V M çok boş bir A V M arkadaşlar. Burası gerçekten İzmir'in en boş, yani hala nasıl açık kaldığını anlamadığım bir A V M'si. Kimse yok zaten. Arkamdan bir ayak sesi geliyor ve ben hızlı hızlı gidiyorum. Kaçıyorum çünkü <laughs> konuşmak istemedim. Aslında zaten o ayak sesleri kesildi. Zaten Cemre'nin de söylediğine göre önce peşimden gelmek istemiş ama sonra yani kızı ürkütmeyeyim şimdi, hani peşinden koşmayayım, rahatsız etmiş gibi olmayayım demiş ve geri dönmüş. Şimdi kader çarkının şöyle bir aşaması daha var. Ege Perla'da bir kadın antrenör arkadaşımız vardı ve o Cemre'nin aslında uzun seneler önce tanıştığı bir arkadaşıymış. Ben de çok fazla Instagram'da birileriyle fotoğraf çekilip paylaşıp etiket yapan bir insan değilim yani çoğunlukla. Ee, o gün bana dedi ki ya hiç seninle fotoğraf çekilmiyoruz, işte ne olur çekilelim falan dedi. O gün kabul etmiştim ve onun hesabında ben tagliyim. Ve Cemre bu sayede benim Instagram'ımı görüyor. Yani bunlar çok yakın zamanlarda oluyor ve böyle gerçekten kader ağlarını ördü ve bizi bir şekilde bir araya getirdi. Daha sonrasında bana zaten Instagram'dan e, yürüdü arkadaşlar. İşte asansördeki sen miydin falan gibisinden. Çünkü o dönemler Covid var ve maske takıyoruz. O gün bugündür işte sohbet, muhabbet derken bir şekilde yürüdü. Böyle bir tanışma hikayemiz var aslında. İngilizcem ne seviyede? Ay bir sürü soru sordum <laughs> yazmış bu arada. Evet sanırım e, onları daha yanıtlamadım mı? Evet, bazılarını yanıtlamışım, pardon. Aslında İngilizce seviyem bence B bir B iki arasında ama yani tam anlamıyla B iki diyebilir miyim bilemiyorum. Çünkü öyle bir pratik imkanım yok arkadaşlar. Etrafımdaki insanların, yani buradaki insanların çoğunun e, ana dili İngilizce değil. Dolayısıyla A iki seviyesinde İngilizce ile konuşmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü anlamıyorlar sizi Daha ileri seviye konuştuğunuzda. E, dolayısıyla o seviyeyi çok fazla ilerletemiyorum. E, benim burada bir okul durumum, böyle bir eğitim, akademik bir durumda insanlarla bir ortamım yok. Benim yaş gruplarımın hepsi evli, barklı, çocuklu. E, ve hepsinin artık hayatındaki seviye belli. Karşıma çıkan insanlar. Dolayısıyla çok şey olmuyor ama benden yaşça daha genç, e, okuyan, burada eğitim görenlerin İngilizce seviyeleri çok daha iyi. Onlarla iletişim kurarken sadece daha farklı oluyor. Çok daha ihtiyacım yok sanırım bundan üstüne. Çünkü kendimi gayet yeteri kadar ifade edebiliyorum. Karşımdakini anlayabiliyorum. Artık bundan sonrasını bence benim olduğum konumda en azından konuşan yok zaten. Ama e, şu andaki ilk hedefim Hollandacamı İngilizcemin e, de üstüne taşımak istiyorum. E, heyecanlanıyorum bunun için, çabalıyorum. Yakında bunları da <laughs> paylaşıyor olurum zaten sizinle. Bunu çok sevdiğim bir arkadaşım yazmış bu arada. Erken saatlerde işe başlıyorum. Hızlı kolay kahvaltı için öneride bulunur musun tatlım? Bana göre bence kahvaltıların hepsi hızlı zaten. Ben kahvaltıda sadece yumurta yiyen bir insanım. Ee, yani sporcu beslenmesi olması gereken bir omlet bende olmazsa olmaz. Süt ve süt ürünlerinden çok fazla e, tüketmiyorum. Çünkü bence süt ve süt ürünleri kadınlara yaramıyor. Ha, zaten yaramıyor da e, deri kalitenizi e, bence kötüleştiriyor. Bence değil aslında, bu konu hakkında birçok e, makale var, araştırabilirsiniz. Süt ve süt ürünleri gerçekten vücutta dalgalanma yapıyor. O e, salık görüntüyü veren şey aslında o. Dolayısıyla sanırım domates, salatalık, e, yumurta dışında çok fazla bir şey ben tüketmiyorum. Son zamanlarda keşfettiğim bir lezzet var. O da haşlanmış yumurtayı işte çatalla eziyorum. İçerisine bezelye proteini tozu karıştırıyorum, tuzluyorum, baharatlıyorum. Biraz kuru gelebilir ama içerisine çok azıcık zeytinyağı gezdirirseniz çok daha lezzetli oluyor. Böyle hızlı pratik tarifleri aslında paylaşacağım sizinle yakında ama şu an gerçekten imkanım yok. Yoksa çok daha fazlasını paylaşacağım sizinle ama şimdi bu kadarıyla lütfen idare edelim. Sporcu beslenmesi için danışmanlık veriyor musun? Aslında bir tane daha soru vardı. Hemen bulacağım onu size. Aşkım sen tam olarak ne iş yapıyorsun? Benim benim hala kafam karışık, seviliyorsun bu arada. Siz de seviliyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten hiç benim belirtmeme gerek yok bence. Ee, bu birazcık kafa karıştırıyor sanırım. Çünkü birden fazla iş yapıyorum. Hatta bunu bilenleriniz ve bu cümleye bu şekilde girenleriniz de vardı. Ee, ben aynı zamanda antrenörlük yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sadece bu işi online'dan sürdürüyorum. Antrenman programı ve beslenme danışmanlığı hala yapıyorum. Ama bir kontenjanım var. Dönem dönem çünkü yani bu sayı çok arttığı zaman başka işlerim de olduğu için yetiştiremiyorum ve e, yani para aldığım bir şeyde öğrencilerimi ya da danışanlarımı ilgisiz bırakmak istemiyorum.
E, ara ara beni yoklayın. E, yer olduğu zaman mutlaka bir iki kişiyi araya sıkıştırıyorum. Ama genelde artık oturmuş her ay benimle devam eden öğrencilerim var. Nadiren de olsa yer açılıyor. Bunu söylemek istiyorum. Antrenörlüğün yanı sıra e, ben aynı zamanda bir dövme sanatçısıyım. Yani şu anda fiziksel olarak yaptığım tek iş aslında o. Bizzat bir yere gidip <laughs> saatlerce çalıştığım tek iş o. Onun dışında zaten sosyal medyayla da uğraşıyorum. Buraya da e, içerik üretiyorum. Çok aslında merak edilen bir şey. Şu anda Instagram'ıma e, çok fazla iş yansıtmamaya çalışıyorum. Özellikle antrenörlük ve dövme sektörüyle alakalı. Çünkü e, çok şükür e, müşteri bulmakta e, çok zorlanmıyorum arkadaşlar. Benim en büyük reklamım zaten yaptığım dövmeler ve çalıştığım insanlar. Dolayısıyla bir insana dövme yaptığım ya da bir insana çalıştığımda mutlaka çevresinden hep bir iki üç kişiyi beraberinde getiriyor. O gelen iki üç kişi başka birilerini daha getiriyor. Ve aslında bunun reklamını yapmaya, bir şeyleri duyurmaya çok ihtiyacım olmuyor. Ama e, ileride kendi stüdyomu açmayı düşünüyorum. Kendi stüdyomu açarsam o zaman çok daha e, detaylı olarak bu süreçleri sizinle paylaşıyor olurum. Ama şu an için gerçekten buna ihtiyacım yok. Ve e, sosyal medya işi yaptığım için de sosyal medyayı diğer işlerimi paylaşarak e, sabote etmeyi düşünmüyorum. Çünkü Pablo ne zaman gelecek? <laughs> Arkadaşlar bu benim gerçekten kanayan yaram. Geceleri ağlama sebebim. Benim psikolojimi bozan bir sebep. E, Pablo benim, yani bilmeyenleriniz için e, benim köpeğim. Kendisi bir Pomeryan ve dünya tatlısı bir köpek. Abartmıyorum. Her dakika benimle beraberdi. Dolayısıyla şu an onunla ayrı olmak benim için de çok zor. Şöyle bir şansım var ki e, Türkiye'deki evimizi artık kapatmadan önce biz annemle yaşıyorduk. üç dört ay kadar onun yanında kaldığımız için annemin evini, kardeşimi, annemi çok seviyor. Onu da artık sahibi olarak görüyor ve buraya gelirken, geleceğimiz de bu arada net değildi. Bununla ilgili de bir soru var. Hem de buna bir giriş yapmış olayım. Her şey biraz hızlı gelişti ve ben biliyorsunuz ki bazı prosedürler var evcil hayvanınızı dışarı çıkartabilmek için. Bunları yapmakta geciktim ama işte bir takım vekaletler verdiğim süreç birazcık uzadı arkadaşlar. Pablo'nun evrakları tam hazır olacakken yanlışlıkla <laughs> bir başka dosyaya yapışarak Bulgaristan'a gitti arkadaşlar. Ve biz onu tekrar getirtmeye çalıştık. O evrak, o evrak var ya, o kadar pahalı bir evrak ki. Buradan uzaktan bu işleri yürütmek de çok zor ve köpeğin sadece bir sahibi var ve o biziz. Dolayısıyla oradan birinin sür-, e, sürdürmesi de çok zor oldu. Hala prosedürlerini tamamlamasını bekliyoruz. Onu tamamlar tamamlamaz bebeğime kavuşacağım. Bu bağlantılı ol-, olan dediğim konu da yurt dışı yolculuğu nasıl başladı, nasıl bir süreç oldu, maddi manevi demiş. Ee, evet, çok zorlayıcı, çok yıpratıcı ve bence hala yıpratmaya devam eden bir süreç arkadaşlar. Yurt dışına taşınmak, taşınmayı düşünen insanlar için söyleyebileceğim en önemli şey, e, Bol bol sabır, bol bol e, dayanma gücünüz varsa bu işe girin. Çünkü sandığınız kadar okey aldım bileti geldim ve her şey bitti olmuyor. Çok fazla prosedür, çok fazla evrak, çok fazla kağıt işi, çok fazla halletmeniz gereken işler oluyor. Ve neticede olduğunuz yeri bırakıyorsunuz. Her şeyi kapatmanız, elinizdeki her şeyi satmanız, her şeyi oraya taşımanız, yepyeni bir hayata sıfırdan başlamanız demek. Ve eğitimleriniz, var olan kişiliğiniz, her şeyiniz gittiğiniz yerde sıfırlanıyor arkadaşlar. Sahip olduğunuz belgelerinizi doğrulamanız, ne iş, ne iş yaptığınızı, ne meslekte olduğunuzu bile kendinizi tekrar tanıtıyor olmanız gerekiyor. Bu bir e, Bu zor bir süreç arkadaşlar. Bence sadece gençlerin kaldırabileceği ve zaten halihazırda yeni bir hayat kurma sürecinde olanların bence taşıyabileceği bir süreç. Ee, bu işe başlama sebebim de aslında şuydu. Ben McFit'ten ayrıldıktan sonra Cleopatra Incorporated Akademi'de e, dövme eğitimi aldım ve artık iş sektörüne girişim de yurt dışı ayaklı oldu. E, yurt dışındaki fuarlardan aslında geçimimi sağlıyordum. E, dolayısıyla artık T R'de yaptığım bir iş yoktu. Sosyal medya işini yapmanız için de belli bir lokasyonda olmanıza asla gerek yok ki yurt dışında olmanız sizin için çok daha avantajlı bu arada. Burada sosyal medya işleri de çok daha e, profesyonel ilerliyor çünkü e, Türkiye'dekinin aksine. E, ve bizi artık Türkiye'de bağlayan hiçbir şey kalmamıştı arkadaşlar. Annem, babam ve kardeşim dışında beni Türkiye'de bağlayan hiçbir şey yoktu. Bak bir bakıma bir noktada aslında Türkiye'de de ben çalışan, parasını kazanan, evi olan, arabası olan çok da rahat bir hayat süren birisiydim. Yani refah ve daha fazlası zengin olacağım psikolojisiyle asla gelmedik. Artık bir noktada sürekli seyahat halinde olmak, e, zaten işimizin olmadığı bir yerde barınmaya çalışmak zordu. Biz işimize yaklaşmayı tercih ettik. Bu şekilde bir yurt dışı yolculuğu başladı. Ama hem maddi hem manevi çok zor bir süreç arkadaşlar. Şu an hala bazı sıkıntılar devam ediyor. Ee, ama bu süreçler e, bittiğinde, gerçekten her şey bittiğinde size bütün bu süreci tüm şeffaflığıyla e, paylaşıyor olacağım. Ve sizin için de çok güzel bir rehberlik olacağını düşünüyorum. Çünkü bence kimse bu kadar e, dürüst bir şekilde bunları aktarmıyor. Bir diğer sorumuz. Abla seni çok seviyorum ve samimi buluyorum. Çok tatlısınız bu arada. Gelecek yıllarda sosyal medya için hedeflerin neler, büyük planlar var mı? Aslında hiçbir zaman büyük planlarla girmedim ben sosyal medyaya. Bir şeyler paylaşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Benim zaten mesleğim de insanlara ilham olmak. Yani antrenörlük mesleği sadece insanlara spor yaptırmak olarak düşünmeyin. Onların bütün hayatlarına ortak oluyoruz biz. Bir hedefim yok arkadaşlar. Bu bence sizinle ilerleyecek bir durum. Beni ne noktaya getireceğiniz aslında sizin elinizde. Ben gerekli çabayı gösteririm.
Ben elimden geleni yaparım, paylaşmaya devam ederim ama bunun ne noktaya geleceği e, birazcık sizin elinizde aslında. Beni ne kadar sevdiğiniz, beni ne kadar e, takip etmek istediğiniz, beni ne kadar merak ettiğinizle alakalı ya da beraber ne kadar fazla şey yapmak istediğinizle alakalı. O yüzden bu benim hedeflerim arasında değil. Birazcık daha sporla alakalı konulara gelmek istiyorum. E, abla az, e, çok tekrar hafif kilo mu yoksa çok ağırlık az tekrar mı? Ee, bunun bir e, matematiği yok arkadaşlar. Bu harekete, hedefe ve e, ulaşmak istediğiniz şeye göre tamamen değişir. Yani biri doğru, diğeri yanlış değil. İkisi de doğru. Sadece hedefinize göre değişir. Selülit için ne yapıyorsun? Ee, arkadaşlar benim de dönem dönem gerçekten selülitlerim azıyor. <laughs> Ama bunun yani sporla alakası asla yok. Spor yapan insanlarda da selülit var. Ee, buradaki en önemli nokta dönemsel olarak yedikleriniz. Bazen abarttığım zamanlarda, yani böyle saçma sapan şeker tükettiğimde, yağlı şeyler yediğimde, özellikle şeker tükettiğimde daha doğrusu ya da süt ve süt ürünleri deride sululuk yapıyor ve e, böyle yağ tabakanızın daha parça parça görünmesine sebep oluyor. Bu tarz durumlarda kesinlikle beslenmemi düzenliyorum. Baktım gerçekten böyle bir deri kalitemde bir bozulma var. Hemen yediklerimi düzeltiyorum. Daha sağlıklı beslenme düzenime tekrar hemen geri dönüyorum. Diyorum ki şu ara demek ki abarttım ki böyle oldu diyorum. Beslenmeyle ilgili bir şey arkadaşlar. Yani ama e, şunu da unutmayın. Çoğu kadında bu var. Yani yüzde yüz giden bir şey, sıfıra sıfır olan bir şey değil. Zayıf insanlarda da var, kilolu insanlarda da var. Çok ciddi kas kütlesi olan kadınlarda da var. Biraz kadın vücudu bir ay içerisinde çok sık e, değişime uğrayan bir beden. Erkekler gibi değiliz biz hormonlarımız gereği de. Dolayısıyla çok da takılmayın ama minimuma indirmek için sağlıklı beslenin ve e, hareket edin. Miray abla ne kadar sürede e, kilo alıp kıvrımlaşabiliriz? Rutinler ve yememiz gerekenler ne olmalı? E, danışanlarımın en büyük yanılgısı hedeflerine yönelik hep bir zaman istiyor olmaları. Evet biliyorum bir zaman dilimi bilmek e, işinize geliyor ama böyle bir şey yok. Bu kişiden kişiye değişir. Sizin vücudunuz, bedeniniz, bünyeniz herkesten farklı. Bu kişisel bir spor. Dolayısıyla e, net bir tarif veremem ama şöyle söyleyeyim size. Yani kilo alma ve yani bulk ve cut dönemleri uzun bir iştir arkadaşlar. Önce kilo alacaksınız, önce büyüyeceksiniz, önce bazı yerlerinizin kalınlaşmasına müsaade edeceksiniz, kas alacaksınız. Ondan sonraki süreçte e, tabii bu sizin kilo alma hızınıza göre ya da e, ne kadar disiplinli olduğunuza göre de değişir. Daha sonra yeteri kadar büyüdüğünüzü ve iyi hissettiğinizi düşündüğünüz noktada ciddi bir diyete gireceksiniz ve cut yapacaksınız. Daha sonra o size yeterli gelmeyecek ve tekrar büyüme sürecine gireceksiniz. Aslında bu sefer ikinci kez cut dönemine, diyet dönemine girdiğinizde bir öncekinden çok daha fazla kas kütlesi kazandığınızı göreceksiniz. Aslında böyle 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 Yağsız bir bedende daha şekilli görünmeyi artık başarmış olacaksınız. Bu süreç uzun bir süreç arkadaşlar. Öyle sandığınız gibi aylar içinde olacak bir şey asla değil. Minimum bence iki senede bir insan tam anlamıyla kendini iyi hissedebilir. Hem kas kütlesi hem de yağ oranı açısından. Abla birden fazla işle uğraşıyorsun biliyorum. Benim gibi iş hayatına yeni gireceklere ne önerirsin? Kafam çok karışık. Ortamında ne olursa olsun kendi hayat karakterinizi bir kenara bırakmanız ve birazcık insanlara göre bir karaktere bürünmeniz gerekiyor. Başka türlü iş ortamında e, sizi çiğ çiğ yerler. E, baktınız karşınızdaki çirkinleşiyor, siz de çirkinleşin. Baktınız karşınızdaki iyi niyetle geliyor, siz de iyi niyetle gidin. Baktınız işler kızgınlaşıyor, bir savaş ortamı giriyor, siz de savaş boyalarınızı kuşanın dostlarım. Başka türlü kaybedersiniz, üzülürsünüz, iş hayatınızda mutsuz olursunuz. O kadar çok konuştum ki bakın gerçekten belki iki ya da üç saatlik bir kayıt çıktı. Hepsini koyabilecek miyim bilmiyorum. Muhtemelen bunun editi de beni çok yoracak. E, çok yoruldum. İnanılmaz fazla daha soru vardı. Olabildiğince yanıtlamaya çalıştım. Gözüme takılanları birkaç sayfa kaldı bile yani. E, ilginize çok teşekkür ederim. Umarım e, sorularınızı yanıtlayabilmişimdir. Merak ettikleriniz giderilmiştir ya da güzel bir sohbet ortamı oluşmuştur. E, ve keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.